Abi.
Evet, Haddini Bilbao takımından Ahmet, Yakup ve Aşkım var yanımızda. Gerçekten harika bir maçtı.
Evet, harika.
Kazandınız. Rövanş için avantaj elde ettiniz. Ne düşünüyorsunuz?
<clears throat> Of, çok güzel maçtı. Takımı canı gönülden kutlarım. Ee, temposu yüksek. Rakip takımı da tebrik ederim, Resul kardeşlerimi. Güzel oynadılar. Ee, biz de güzel oynadık. Ee, ilk ayağı kazandık. Ee, hiçbir şey belli değil. Ee, konsantrasyonumuzu tamamen çarşamba gününe vereceğiz. Ee, inşallah o maçı da geçip e, bir viraj daha dönmek istiyoruz ama olağanüstü oynadık. Ee, ses, boğaz, her şey gitti. Bedenimizi bıraktık burada. Ee, tüm takımın ayağına sağlık.
Halal olsun. Halal olsun dayı oğlu.
Erdoğan kardeşim.
Ee, güzel maçtı. Ee, kazanmaya geldik. Kazandık. Ee, rakip takımı da kutluyorum. Çarşamba günü aynı tarife daha ciddi bir şekilde. Parola yine kazanmak. Çarşamba günü de kazanacağımızı düşünüyorum.
Tebrik ediyoruz.
Vallahi helal olsun. Herkesin ayağına sağlık.